Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de portakal reçeli yapacağım. Şöyle 2 kilo portakalım var. Portakallarımı öncelikle güzel yıkadım. Karbonatlı suda da beklettim. Şu şekilde öncelikle dilimliyorum. Şöyle kabuklarını öncelikle soyuyorum. Soymuş olduğum portakallarımın kabuklarını şu şekilde yapıyorum uzun uzun. Sonra da küp küp doğruyorum. Ben kabuklarımı bu şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Kabuklarımı bu şekilde doğradım. Şimdi şöyle portakallarımı da öncelikle dilimliyorum. Şu kısımlarını alıyorum. Bu şekilde.
Bunları da şu şekilde doğruyorum. Şöyle kenar kısımda olanları da katmayalım. Bu şekilde bunları da hazırlıyorum. Portakallarımı da doğradım. Kabukları da burada. Şimdi tencereme alıyorum. Üzerine çıkacak kadar suyumu ilave edip ocağa kaynadıktan sonra 10 dakika haşlamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladı. Bu şekilde 10 dakika kaynatıyorum. Acı suyunu değiştireceğim sonrasında. 10 dakika haşladım. Şimdi ilk acı suyunu çıkarıyorum. Şu şekilde. Bakın sapsarı acı suyu çıktı. Şimdi tekrardan ocağımın üzerine alıyorum. Bu sefer sıcak suyla beraber 10 dakika daha haşlayacağım. Bu işlemi 3 defa daha aynı şekilde yapıyorum. Şimdi portakal kabuklarımı 4 kez suyunu değiştirdim. Üzerine doğramış olduğum portakalımı da ilave ediyorum. Ardından 2 kilo portakala 1 kilo da şeker ilave ediyorum. Reçelimi şöyle hafif hafif şekeriyle buluşturduktan sonra ocağıma alıp kısık ateşte 45-50 dakika pişirmeye bırakacağım.
Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Kısık ateşte pişirmeye bırakıyorum. Altını fazla yüksek açarsak taşma yapar. O yüzden taşmadan bu şekilde pişirmeye koyuyorum. Reçelim kısık ateşte kaynamaya devam ediyor. Reçelim 45 dakikadır kaynıyor. Şöyle üzerine bir tane de limon sıktım. Limon suyunu katıyorum. 5 dakika daha bu şekilde reçelimi kaynatıyorum. Şöyle pişerken bir de tabağıma alıp soğumasını bekleyip bir de kıvamına o şekilde bakacağız. Reçelim 50 dakikadır bu şekilde kaynıyor. Artık oldu. Altını kapatıyorum. Harika da mis gibi de pişerken evin kokuyu saldı. Harika. Şimdi altını kapatıyorum. Reçelim tam soğumadı ama kıvamı şu şekilde gayet güzel bir kıvamı oldu. Da soğudukça da daha da kıvam alacak. Şimdi kavanozlarıma dolduruyorum reçelimi. Reçellerimi kavanozlarıma koydum. Sıkıca kapaklarını da kapatıyorum. Şöyle de reçelim hazır. Bir dahaki videomda farklı tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.